Müttakilerin sıfatlarından birisi de vel müstağfirine, af dilerler bil eshar, seher vakitlerinde. Ey ne demek yani? Vakte sahari kubeyle tulu'il fecri. Fecr-i sadığın doğumuna yakın vakte seher vakti deniyor. Seher vakti dilimizde kullanılıyor. Seher vaktinde bolca istiğfar ederler. Allah'tan affı mağfiret dilerler. Müttakilerin sıfatlarından bir tanesi de bu. Dolayısıyla yani sabah namazı olmadan evvel imsak vaktinde, sahur vaktinde, o sahur yapıldığı o vakitte ki fecrin yani imsakın atışına yakın bir vakittir. O vakitte duaların kabul edildiği, Allahu Teala'nın mağfiretleri kabul ettiği.